Hepinize merhaba ama kanalına hoş geldiniz. Yeni bir bela ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atıp yorum atarsanız bir de Instagram'dan takip ederseniz çok teşekkür ederim. Bir de kayıt almamış düşünsene. Burası. Evet. <laughs> ben bir kontrol edeyim şu şey yatağı kaplayayım da. Benim tuş mu basmıyor? Ben mi basamıyorum anlamıyorum ki. Kaydediyor sıkıntı yok. Ben niye bu kadar az blok aldım? Helalsin hacı. Atla atla. Kanka benim bekliyorum. Demem, demem gerek değil gibi. Lan biz de kırıldık. Ha? Ben öldüm. Ben ölmeyeyim. Ya Green niye bizi araçlamış? sıkıntılı mı o? Allah'ın salağı ya. Ha yo Turkaz diye takı... Turkaz elemişler direkt bize koşmuşlar. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bir önceki eldeki video girişini kopyonun üstüne bir atacağım. Böyle iki kere giriş yapmama gerek kalmayacak. Youtube birlikler böyle hileler Yani genel yap böyle her videonun başına koyacaksın. Aslında doğru şey bu. Lobide yapabilirim doğru. bir tane. Değil mi? Lobide bir giriş yani yaparım. bana ben olayım mı? Kanka ama sen her videoda olmayacaksın ki. <laughs> Şöyle öpeyim. Bir kere kendim çekeyim. Bir kere senle çekeyim. Senle girince onu kullanayım. Böyle olur. Aynen onu bebek isterim Hasta bu çocuk ya. Arkadaşlar çocuk hasta şuna hayırlı duası edin. Bu aslında hastalığının şeyini çok e, primini kastı da benim uygulama sıkıntı çıktığı için siz görmediniz. Benim ayağım kırıldı ben bunun kadar prim kasmadım. Ne yaptın lan kırdın mı? Zaten tek kişiyim sen onu her türlü kırarsın diye düşünüyorum. Takım arkadaşınıza güvenin arkadaşlar. Elmas nerede burada? Şu mu? Kim? Aynen. Sarı olabildiğince kaplıyor. Ben altı çekelim. Ne yaptın? Ben altı çekelim ben altı. Manhunt. Evet, Manhunt isteyenler yorumlara yazarsa Muhammed Hacıbi şapşapla diye. 4 kişi lazım. Oğlum ben iyi değilim ki seni mi kovalayacağım? Seni kovaladığın videoyu mu atayım? Evet arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar noob'um. Hacıbi yenemiyorum. ama bu arada hiç kimse, e o... Ya, kadar... öyle hiç kimse o kadar güçlü değildi zaten. Öldün. Daha burada ölüyorsun bir de menat çekecek. Beni yakalayamazsın. Bu arada seni var ya paramparça ederiz de. Kolay sen değilsin anlıyor Git kendine kalan aç o zaman kardeşim. Benim kanalımda kimse benden üstün olamaz. Ben çekmeyelim. Her şey oynayalım. Benim Megalomanim Megalomanim buraya izin vermez. Megalomanim de ne demek bilmiyorum. Megalomanim saat daha sert yapıyor beni Döre heriden. Onu biliyor musun? Kontra kontravolta kontra istemiyorum. volta. Niye istemiyorum mükemmel şarkı. Kanka çok saçma bir şekilde yeşiller açıyorum. ne alaka bilmiyorum. Bu sayede komşumu rahatlatmış olacağım. Ve böyle daha kötü çabuk gelebilecekler. Aha gördü beni. Kanka ben seni kırarım ama ya. Yani. Ben dedim ama sana. Seni kırarım dedim. <laughs> Yeşili kırdım çok kötü bir şey yaptım. Hani olaylar çok spontane gelişti. Ben istemedim bunu aslında. Şartlar bunu istedi. Oğlum yine drop yemeye başını. Bu OBS'in var ya içine sen nereye gidiyorsun? Hiç konuşmuyorsun. Değil Ama konuşmayacaksan video çekmeyelim tamam mı? oynarken nasıl konuşuyorsun? E ben nasıl konuşuyorum? O zaman deme bana gel video çekelim diye. Ben demiyorum da. Sen diyorsun. Ben seni hiçbir zaman çağırdım mı video çekelim diye. Hiçbir şey rahatsız etmem. Aa burada kırmızı var. Kırmızı. Seni öldüreceğim. Ya ama sen kırıldın ki sen kırmızı. bittin oğlum sen? Aa ben ne Lan sen nasıl ölmedin ya? Diğer vurduğum kişi ölmüş. Aa Emirhan ileri diyor. Buradan felsefe hocama selam söylüyorum. Soya da iyiydi. Hocam siz siz bana senden bir şey olmaz demiştiniz. Dur ya sen ne yanından diyorsun? geliyorum. Ne yapıyorsun merak ediyorum. Videonun içine ettin ya. ya ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmadın işte. Konuşma konuşamıyorum. Kanka kaç IQ'sun ya? Nasıl konuşamıyorsun? Kus oluyor mu oyun Bak nerede konuşamazsın biliyor musun? Tam PvP'ye girersin, o arada tamam konuşma. Ama full öyleyim işte. Kanka full PvP'de değilsin ama sen. Biliyorsun değil mi? Benim yok, full PvP'deydim. Kanka hiçbir zaman full PvP'de değilsin. Kendine yalan söyleme. Hiç, hiç mi yolda yürümedin? Yok. Evet. Aha. Adam düştü. <laughs> Garip bir şekilde. Bak ben yukarı ben çıkmayacağım, sen çıkma. Adam? Bak yukarı çıkmayacağım dedim kardeş. Yok ben yukarı çıkmayı reddediyorum ama. Aa bak o da öldü ama. <laughs> Adamı öldürdüm. Aa kırıldık. Ben dedim ya sar sarıyı boş bıraktım. Sarının düşmanını kırdım. Ve teşekkürüm bu muydu? Ağzını Sen git el alemin adamıyla uğraş. Hacı niye diyor. Göreceksin şimdi niye Gel gel. Aa. Sen gel ya. Sen beni öldürebileceğini zannediyor musun gerçekten? Eee. <laughs> <laughs> ne yaptı şimdi bu? Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ee evet kanka. Gel gel ya Allah aşkına gel ya. Aa ben set olmamışım lan. Oğlum ben set olmamışım. Üst üste üç kere bile şey aldım. Ee, demir kılıç aldım ve elimde şu an demir kılıç var. Adam beni noob zannedecek. <laughs> Oğlum ben zır almadım. Ben ne kadar salapsam. Zırhım var zannediyor. Demir kılıç alıp durdum bir saat. Ya kardeş. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana. Hiç normal değil. Aa, kri geldi. Kanka Eritiyor bu beni. Ha, son anda. Sarı öldü mü? Sarı öldü mü? Öldüm. Aa, Aa gitti tamam, mi? Tamam tamam intikamını alacağım. Evet. <laughs> ne yaptın hakkında bir fikrin var mı senin? Bak birini attı Kanka keşke diğer bombamı kullanmasaydım ben. Ben gittim ben yokum. Yok yok ben kaçtım. Yan beyzeyim. Gelme. Bunu düşünebilir mi? Yan beyzey olduğumu. Keşke bir de makas alaydım. Ya oy. Gel işte bak ben yukarı çıkmıyorum. Gel erkek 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 erkek, erkek dedim. Bak ağa da arkadan çıkıyor. git. Kır, git. Nerede? Arkam da arkam da arkam da Ya kanka heyecan yaptırdın bana ya. Lan. Bu de. Kırdım kanka, kırdım. İyiydi, iyiydi. Kırdım en az. İntikam aldım. İyiydi. Aa. YouTube geldi. Ben de YouTube Abi, <laughs> çağdaş kim? <gibi. gülüyor> Hangi takım kırmızı mı? Oo, o. kırmızı, kırmızı şimdi şapşap şap yapmaz mıyız biz? Ya, biz maviyiz yan taraf kırmızı. Tamam, şapşap yapmaz mıyız şimdi? Başlık da şu. YouTube birlik kesme Gelecek. sanatı. Gelsin, gelsin. Geleceği varsa göreceği var. Bir altınım daha olsa. Artık? Gördüm, gördüm. Ama bu kadar kolay işte. Gerçek YouTube birlikler yol yaparken düşmez. Aha o da düştü. Kanka sen onları şapladın. Geliyorum, geliyorum. Hiç stres yapma sen. Hiç stres yapma sakin ol. Hızlı olmam lazım. Hacı yalnız bırak. Helal <laughs> oğlum. Abi kolaysınız ya. Abi etmeyelim eyleme ya. Youtube birlik bu kadar kolay bir mecralık değildir yani. Çağdaş kaçıyor. Çağdaşı korkma. Çağdaş. Kanka 15 15 canı verken benden kaç. Bak bak ortaya kaç. Ben sizin peşinizi bırakmam ki abicim O işi geçeceksin, ortaya gideceksin de, gelişeceksin de yok. dizde kes. kesiyoruz. gördün mü? Kanka yaptığı yolu görsen yol yapmak mı oluyor bu oyun? Bu oyun strateji oyunu. Bu olay sadece CPS ile yol yapmakla olsaydı ben hiç win alamazdım. Doğru konuş. Abi kadın doğru söylüyor. Ben direkt çağdaşa target olacağım. Ben boş ver ya. Gel gel. Gel korkma gel gel. Gel lan gel ikiniz gelin ya. İkiniz de ya almazsam bir şey bilmiyorum ha. Kanka dur şimdi high ground onların elinde olursa. Yok biz kırılacağız ama ben yok taktım bunları. Al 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 ben de bir... bak ben de yukarı çıkıyorum bak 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 yukarı çıkılabiliyor ya herkes çıkıyor onu sen. Özel bir şey sanma mı onu yani? Hatta bak böyle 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 yollar da yapılabiliyor. Gördün mü? YouTube birlik abim. Kanka YouTube birlik kesmece. YouTube birlik kesmece. Hiç bloğum yok. Bana iki blok atsana. Kestik mi? dört <laughs> tane de zümrüt verdi ya. Çağdaş abim bana. Al bunu da sana hediyem olsun. 12 bloğa karşı dört zümrüt. O bize... Bize ben de 3 tane de elmas var. Şuradan da biraz alayım. Çağdaş abim sağ olsun bana elmas verdi. Allah'ım YouTuber'lik kesmece ya. Dünyanın en iyi YouTuber'ları biz miyiz yoksa? YouTuber'lık da yakındır. <laughs> YouTuber'lık da zor iştir daha. <laughs> çeşit çeşit insanla muhatap olaysın. Bak, bak Çağdaş'ın şeyini görüyor musun? Şey ee satıcısını. Sana bir garip, garip bir şey. Ya çağ, Aha turuncu geliyor. Bize rastlayacak. Turuncu, turuncu. Kanka oha. Bugün herkes mi yol yapıyor ya? Bravo. Ama abi daha yeni söyledim sana. Öyle yol yapmakla olmuyor tamam mı? Düşsene artık sen. Ya bak çalma. Heh. Ne kanka? Ne oldu? Canım canım. canım yoktu da arkasındaydım onu. Turuncu niye böyle bir hata yaptı ki? Bak ben şimdi Çağdaş abimi kestim ya, onun gibi büyük bir YouTube kestiğim için kendim şey oldum, böyle özgüvenim yerine geldi. Gel abicim gel, Çağdaş abi, canım abi. Tamam abim, cansın abim. çocuğu. Bunlar büyük ihtimalle Çağdaş abinin izleyicisiydi, bizden intikam almaya çalıştılar. Bak mesela orada Yeşil de var, Yeşil'e gitmemişler, bize gelmiştir. Aa Çağdaş abinin izleyicisinden de bu olur zaten. Ne bekliyoruz? Lan geçen gün aldığımız, mükemmel oyun aldığımız harita değil mi bu? Aşağı, düştüm. Kanka <laughs> aşağı düştüm ya. Aa bu bu değil lan bu çıkmış. Diğeri nerede? Oo yan yan gidiyor. Yok o da o değil. Ay, yan, yan. Ha, aynen aynen yine yan yan gidiyor. Yanlışım yok. Yine right'ım yani. Allah ben ne oluyor lan? Adamları ölmeyeyim bloktan düşüp öleceğim. Oğlum bu kaydı var ya 144p olsa da atarım çünkü Çağdaş abimi kestim tek başıma. Çağdaş abi bir de şey yapıyor kesileceğini anladı bana sağ tık matık yapıyor böyle shift basıyor. Kanka kırayım mı? Sen <laughs> <laughs> öyle yapınca bir şey oldun. Turuncu nerede? Yukarı çıkmış. Yukarıdan geçtim mi yana? Geri dönmesin. Geri dönerse bizi kırar bak. Yeşiller burada. Yeşiller oradaysa bu turuncu nerede? Aa, biz turun biz turuncuya kırılacağız bu arada. Ya iyi ya almış Bu yeşille uğraşılmaz. Ben görünmezlik alıp giderim bunlar. Ben şimdi turuncunun yanına gideceğim. Turuncu çünkü çok tehlikeli bir adam olmaya başladı. On bu turuncu nerede? Orada mı? O seni alacak ama. Şimdi öyle bir his var. Ben de yay alayım mı? Sayın dostlar siz de eğer benim yay alıp böyle base'de beklememi istiyorsanız yeşiller gibi. Ben de yay alıyorum da genelde base'de beklemiyorum böyle. Bu arkadaşlar gibi yapmamı istiyorsanız ben de yaparım yani. O işte de üstüme tanımam. Yeşil yanı yol yapmış. Or aa yeşil bize geliyor yavaştan. O, işte de Emelleri onların o <laughs> bir bi gelmeye çalışmışlar. Gelememiştir. Dur Çağdaş abimin yaptığı yoldan bezime gidiyorum. Çağdaş abinin adı neydi ya Niki? Onu bir bakalım ben izleyeceğim onu. Abi yazacağım. Bugün sana şap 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 yaptım diyeceğim. Golem koydu. Golem mi koydu? Kim? Yeşil mi? Ya ben yeşile gidecektim. O yeşil beni görürse atar ve ben ağlarım ha. Kanka götünmezliği aldım senin tabirinle. <laughs> İzin. Kanka yavaş kırmayı açmışlar zor kırdım ya. İlk önce birine target. Golem gelme. Golem'e de Hadi be! <laughs> adamı öldürmek için bütün mal varlığımı kullandım. <laughs> Peki bu <laughs> lan düşmedi. Ne <laughs> <laughs> you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more